Hepinize merhaba. Bugün size Minecraft serisinin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ama go. Şöyle. Aa, şöyle. Ya en son geceydi ya. Çıksam mı diyorum. <gasps> Aydınlanıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Demin golem. Çok az kalmış canı be. Ha, gel la. Gel gel. Gel gel. Şöyle basıp. Arkadaşlar öldü. En son piramit veren. Şimdi ilk önce birazcık taş toplamam lazım. Lazım aga. Ha, arkadaşlar. Nereden toplayabilirim? Ha, burada iyi. Ya! Oh be, sonunda ya. Bay bay kötü kobaltı. Hadi bakalım. Piramite gidiyoruz arkadaşlar. Ben yapacağım. İlk önce piramit tamam. Hemen cicik arkadaşlar. Yıkık portal sonra oraya giderim. Hadi bakalım. Hadi let's go. Hadi bak. Uf, yine full can yapayım. Ya yine ha varmış. Bak bakalım. Dom dom yok. Ha varmış. Hiç canım gitmeden aşağıdan gitmek istiyorum. Çünkü can önemli. Kapısı neredeymiş? Ya. Full. Hadi bismillah. Let's go. Oh. Oo! O ne be? Çok iyi.
Of! Arkadaşlar. Büyü için lazım. Bu lazım. Of, elmas. Bu kırk iki tane mi? Oo! Of! Keskin. Şöyle beş tane. Köpeğim de olacak şeyim de. Bu mu değişti? Tamam, bu kötü. Lan dur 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 dur. Büyü için lazım çünkü. Son. Mı? Sana mı baktık? Ne oldu ya? Dur. Hayır. Düşmedi değil mi hiçbir? Hayır. Let's go. Tamam. Saman vardı buraya. Şey ben. Burada çok piramit var ya. Çok yakın. Benim atım vardı. Evet. Ver bakalım demin konu. Aga be reis. <gasps> Ah! Arkadaşlar. Koş. Ah! Ölüyordum ya. İyi. Canım fırlamalıyım. Bak düşeceğim ha. Zilimiz yoktu bizim ya sanırsam bizim köyde. Her türlü alayım da sonra lazım olmazsam. Hayır! Al işte. Üf. Arkadaşlar. Çalımız yokmuş bu arada değil. Ha varmış lan.
Şuraya. Ne ses geldi o koltuktan. Yani. Osurdum zannetmeyin, osurmadım. Oh. Bir tane mi? Ya. Of. Ya arkadaşlar ya. Moralim çok bozuldu ya. Of. Can burada kaldı. Ya o kadar gelmiştik bu arkadaşlar. Ya bir buçuk kalple tabii ki de ölürüm ya. Bunları alayım ben. Alamıyor muyum? Ha, of. Buraya doğru. Allah. Arkadaşlar bu arada of. Maden ne? Kömür var baya. Alacağım hepsini. Meşale lazım.
Bir tanesi buraya koy. O. Allah. Hayır. Ah! Ya nasıl? Üf. İşte bu arada ben Leon'la bayağı çok eğlenceli oynamak. Ha kemik, kemik. Kemik. Gel buraya. Otursun mu? Gelsin ya da peşimden ya. Ya madem. Ne? Ya kar olmasın. Ya kar oluyor ya. Şey işte buradaymış, bir bakın. Ya buradaymış. Bura. Bakın. Burayı bulmuştuk. Ölür müyüm ya? Ölürüm ki. Bu ne be? Bayağı al. Diğer taraftan gideyim. Oradan da.
Arkadaşlar. Hayır. Patlamadı. Korktum. Oh my god. Burada ölmüştük. Ya aa, her yerde creeper var. Gel. Hemen. Burada mı atlayamamıştık? Kolaymış. Hayır. Arkadaşlar. <gasps> Da, ölmedim. Geliyor. Geliyor. Köpeğim bana saldırıyorlar. Hayır. Ya çüş be. Uyuyayım da. Burada uyuyabilirim. Aa, ben üst kat yapayım diyorum arkadaşlar. Üst kat yapacağım. Ve evi birazcık büyüteceğim ben ya. Bu tarafa doğru büyüsün diyorum. Çok küçük gözüküyor. Ha bundan bir de yuh. E, ha. Akasya mı bu? Yok değil. Hemen gece ikinci. Aa. Hmm, bak arkadaşlar. Al işte. Hadi bakalım ya. Çok zor olacak. Bayağı odun lazım. Bugün bir tane daha Brawl Stars videosu atarım muhtemelen. Leon'u birazcık iki yüz kupa veren yani. dokuz tane mi? üç, yirmi. Belki yetebilir ha. Nerede bizim evimiz? Şu kadar uzasa. Yok, bu ne gerek yok. Şu kadar uzasa okey. Böyle.
Şöyle. Oluyor mu? Ya vay. Yetiyor. Resmen yetti. Şey yetti ha. Yerleri bu arada şey yapacağım ben. Odunla. Çok büyük olsun be, o kadar küçücük mü? Aa benim elmas. Beş tane. Şöyle. Hı, bence daha güzel oldu. Oh be. Şimdi bayağı büyük oldu. Tamam. Bir, iki, üç. Ne? Altı tane kum yetiyor. Burada kum vardı. Burada varmış. Çok da harcamayalım da. Of, ne yapacağım? Çok zaman. Hemen yeni üst katı yapmam bu arada bence. Yapmayayım ha, gerek. Hmm, yatak. Dur bir. Bunu yapayım. Çok kolay olsun. Ne yapacaktım? Ne oldu? Buraya. Buraya da bir tane koyalım. Güzel gözükür. Hmm, hadi. Bu. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapayım. Sarı zaten. Arkadaşlar bunlar hemen pişsin. O zamana kadar üst katı mı? Üst kat mı? Mı? Acaba?
Oğlum ne yapıyorum lan? Şurayı kırarsam kırdım ya. Hmm. Uzun var zaten. Hop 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 hop. Üç. Çubuk azıcık daha. Yeter mi? Yeter. Aa, bir, iki, üç. Hayır. Bir tane daha lazım. Ya. Ama mı yetiyor? Yani yetiyor gara. Ya. Ama. Arka birazcık uzun oldu da. Ama. Hemen. Sonra bundan sonra güzelleştiririm ben bunu. Oldu ya. İyi iyi. Biz katımızı yaptık bence. Hı? Ne oldu? Sizi de kıramam. Ay, lütfen kırma. Let's go. Şurayı da kırmam lazım. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Kapa. Ha, burayı kapatamam zaten. Tamam. Heyecan gerek yok. Yapar. Birazdan yaparım yani arkadaşlar. Yani bir dahaki bölümde yaparım. Aa, bu ne? Hayır. Ya gerçekten mi? Buraya gelmiş. Oh. Dört. Odun kasarsam kadın kesmeyeceğim.
Şöyle şöyle. Hadi. Şöyle de bir de. Ee, buraya belki bir odası yaparım. Nerede nerede? Hemen hızlı. Go. Hadi bakalım. Heh, arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bye bye.